Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Pass'ı açıyoruz ama tamamen değil. Sadece 25 ödül var. Neyse 1000 altın alacağız. İnşallah bir tane karakteri maxlayabilecek altınım olur. Ne şimdi 200 kredi alacağım. Hadi ama şu an Chaos Drop var. Şimdi sizlerle bir tane kanıt göstereceğim. Chaos Drop'ta çok şanslı değilim. Sadece şanslı olduğum anları paylaşmıştım ben. Neyse haydi 200 krediyi alacağım. Burada biraz videoyu kestim. Neyse bakın Chaos hediyesinden destansiye çıkmayacak. Çıkmayacak, çıkmayacak. Yani şanslıyımdır. Ama biraz taktik yaptığımda şanslı oluyorum. Normalde hızlı bastığımda hayır, hiç şanslı olmuyorum. Bu arada videonun sonunda yüzümü göstermeyi planlıyorum. Yani tam olarak yüzümü değil de kendimi. Yüzümü göstermeden göstereceğim. Bak bundan Süper Ender olmazsa, pardon şöyle nasıl diyeceğim ki unuttum ben ya. Tamam. Ay ne oldu? Dur. 25 güç puanımı ya. Şimdi bundan açacağım. Verecek mi bir şey? He, verecek mi kutu? Hı, bunu verdi. 50 altın. Bu arada buradaki iyileştirilmiş yol 200 krediyi ben biraz fazla sevdim. Çok güzel bence. Yakında Spike'ı açarım. Neyse sizden bir şey isteyeceğim. Spike mı, Cordelius mu, Chester mı, Sandy mi? Bence siz Sandy'yi elersiniz ama siz yorumlarda yazın, onu alacağım. Çünkü ben hiçbir karar veremedim. Yorumlarda lütfen yazın.
Neyse biz biraz
Devam edelim şuradan ya. Allah Allah. Neyse ben şuradan biraz daha devam edeceğim. 10 elmas işe yarar. Süper Ender. Ya. Neyse kredi verdi en azından. Şu kaos hediyesinden de ne çıkacak? İçim diyor ki destansı çıkacak. Bence. Destansı. Gizemli olmayacak. Efsanevi olmayacak. Ultra olmayacak. Süper Ender'de olmayacak. Ender'de olmayacak. Hadi izleyin bak. Ya öf. Hep düşük güç modu. Yanlışlıkla sesimi kestim. Neyse bakın destansı olacak. Destansı, destansı. <laughs> Bak oldu, ne demiştim size. Bak. Ya böyle çok geciktiyse gizemli olmayacak değil mi? Ha, bu arada bu kaos hediyelerinde bir şey var. Eğer fazla geciktiyse bir şeyde enderlikte alsa diğer enderliği geçmeyecek. Durun geliyorum. Arkadaşlarım videoların sonlarına doğru giderken biraz kendimi göstermek istedim. Biliyorum şöyle biraz fazla garip. Şimdi star hediyesine geleceğim. Süper Ender olur mu ki?
Aa, gizemli. Aa! Karakter çıktı. Biraz fazla şanslı oldu herhalde. Şimdi Spike'ı da açmaya yakın olduk. Bu videoya bence 500 like atarsınız ya. Şimdi videoyu da burada sonlandıracağım. Oradan alttan abone olup like at. Hadi ben kaçarım derstim.